Merhaba arkadaşlar. Windows 10 üzerinde hotspot yani kablosuz paylaşım noktası oluşturmak için izlememiz gereken adımları uygulayacağız. Bunun için bir kablosuz özelliği olan bilgisayarımız veya laptopa sahip olmamız gerekmektedir. Aynı zamanda enable yani aktif olarak açık olması gerekmektedir. Öncelikle Windows 10 üzerinde komut line yani komut satırını yönetici olarak açmamız gerekmekte. Başlata tıklayalım. Burada komut sistemine yönetici olarak çalıştır diyelim. Hatta komut satırı olmadığını düşünürsek şu şekilde açalım. Yönetici olarak çalıştır diyelim. Burada uygulamamız gereken komutları açıklama kısmında veriyor olacağım. Sizlere kopyala yapıştır yaparak bu işlemi kısa sürede uygulayabilirsiniz. Hemen ben de vakit kaybetmemek adına kopyala yapıştır yapacağım. Burada bu komutta iki önemli nokta yer almaktadır. Birinci kısım SSID, kablosuz yayın adımız. Diğer kısım ise Key dediğimiz Wi-Fi şifremiz. SSID kısmımız ve Key şifremiz. Bunu değiştirebilirsiniz. Size kalmış. SSID bizim dolaşım önce Wi-Fi'ye bağlanabilmemiz için gerekli olan addır. Key ise Wi-Fi şifremizdir. Hemen uygulayalım. Bakın gördüğünüz gibi bütün işlemler başarılı oldu. Bir komutumuz daha var. Wi-Fi kartımızı başlatmak için bu komut gerekmektedir. Bu komutu da açıklama kısmında veriyor olacağım. Yine kopyala yapıştır yapıyorum. Evet, bu da start oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada diğer paylaşılan ağa erişim sağlayacak olan cihazların internete çıkabilmesi için ağ ve paylaşım merkezini açalım öncelikle. Burada bağdaştırıcı ayarlarına girelim. Burada Wi-Fi açık. Gördüğünüz gibi bu da yeni geldi. Hotspot için. Wi-Fi ağına sağ tıklıyoruz. Özellikler diyoruz. Burada paylaşım kısmına gelip diğer ağ kullanıcıları diyor. Buradan da yerel ağ bağlantısı 2'yi seçiyoruz ve tamam diyoruz. Diyerek bağlantının kurulması sağlıyoruz. İşlemlerimiz bu kadar. Bundan sonraki adımda cep telefonumuz üzerinden gerekli olan Wi-Fi adına bağlanıp şifremizi, oluşturduğumuz şifremizi girmek olacak. Bunu cep telefonundan yapacağım için resimlerini paylaşacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.